Et ve Süt Kurumu, Tarım Bakanı'na bağlı Et ve Süt Kurumu Başkanı ve de Genel Müdürü Mücahit Taylan gitmiş Macaristan'da şirket kurmuş. Hülle yoluyla başka şirketler üzerinden aslında sonunda paranın gideceği şirket kendi şirketi Türkiye'ye on binlerce ton et satıyor. iki bin yirmi üç yılından bugüne getirirsek, şimdi Polonya'da, Macaristan'da et fiyatları aşağı yukarı ortalamasını söylüyorum beş avroya alınıyor. Toplu aldığında, toplu aldığında, özel anlaşma yaptığında, direkt mandıralardan, çiftliklerden alıp kesimini de organize ettiğinde toptan da bu fiyat daha da düşüyor. Ve bunları getiriyorlar. Bugün itibariyle Türkiye'de etin kilosu ne kadar? on beş on altı avroya satıyorlar. Dolayısıyla yani en az üç kat daha üzerine koyarak getirip Türkiye'de satıyorlar. Ve bunları işte Tarım Bak A K P'li Tarım Bakanı'na bağlı A K P'li genel müdür yapıyor. A K P Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi Halil Efe Tunç diye bir adamın da yine o da aptal değil. Diğeri kurmuşsa o da kurmuş. Dolayısıyla paslaşıyorlar birbirleriyle. Tabii ki bunlar Sayıştay raporlarına da girmiş. Bunların hakkında onlarca soruşturma önerisi verilmiş. Recep diyor ki benden olan adama bir şey yapamazsınız. Biz böyle takdir ediyoruz size. Yeni deşifre oldu. Bir kadın A K P ilçe başkanı. Yetmemiş, o ilçedeki okulda öğretmen, yetmemiş o okulun kantininin sahibi. Dersine girerse giriyor, oradan çıkıyor kantini işletiyor, oradan çıkıyor bütün mesaisini A K P teşkilatlarının propagandasını yapmak, A K P rantlarını yönetmek, dağıtmak, oradan rantını, payını cebine indirmekle itiyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan diyor ki gençlerimiz Avrupa'ya gider de bir daha geri dönmez diye en parlak gençlerimize vize vermiyorlar. Devleti yöneten iradenin itirafına bakar mısın? Gidip gençlerimiz gelmeyecek biliyorlar diyor, ondan vermiyorlar diyor. Peki onun bunun çocukları, bu ülkenin bir numaralı parlak neslini, gençlerini ilk fırsatta bavulunu eline alıp Avrupa'nın kapılarına gitmek mecburiyetinde bırakan yirmi beş senedir bu ülkeyi yöneten irade olarak iki nesle damga vurdunuz. Geldiğiniz son aşama bu mudur? Ama budur.